Herkese merhaba. Bir Yumak Mutluluk adlı kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan herkese sevgi ve saygılar. Fare dişi örneği dediğimiz örnekten uyguladığım yeleğimle geldim. Ajurlu örnek örmek istemeyenler, kolay olsun diyenler, çıtı pıtı örnek istiyorum diyenler, biraz yeleğim sade ve spor olsun diyenler için kolay ve gösterişli, çok şık bir yelek. İpim Nako'nun süper incisi. Şişlerim 3 numara. İlmek sayılarım önler 77 ilmek, arka ise 135 ilmekten yaptım. Örneğimizin lastik kısmında haroşa lastik uyguladım. Kenarlara da yırtmaç uyguladım. Pat lastiğimde 9 tane ilmekten pat lastik yaptım. Yırtmaçlarda da 7 tane ilmekten yırtmaç lastiği kullandım. Düğme iliklerini ben küçük düğme istediğim için hemen bir kesip bir artma olan ilik açmadan kullandım, küçük olsun diye. Bu şekilde yaptım. Şimdi koltuk altından itibaren de bir şöyle metremizle ölçelim. Örneğimizin etek ucu haroşa sırasını 2, 4, 6, 7 sıra koydum. Pat lastiğini 9 tane ilmekten meydana getirdim. Yırtmaç kısmına da 7 tane ilmekten oluşturdum. Şu şekilde biraz yakın detay geçiyorum. Ekran görüntüsü alarak da faydalanabilirsiniz. Örneğimizi kurarken dikkat etmek istediğimiz püf nokta şuradaki bir düz ilmeği hem pat lastiğine hem de bu yırtmaç lastiğinin kenarına bir düzü mutlaka koyalım, kolaylık olsun diye. İki tarafta da böyle düz ilmekle başlayacak. Şimdi örneğimizi yaparken de göreceğiz. İlmeklerimi attım. Bir miktar lastik olsun diye lastiğimi, haroşa lastiğimi ördüm, geldim. Video uzamasın diye kamera arkasında ördüm, hazırladım. Şimdi bakın lastiğimi ördüm. Ben haroşa lastiklerimi hep ön sıradan, yani ön yüzden ters örgü olarak örüyorum. Bu şekilde lastiğimi ördüm. Birkaç tane de şey koyalım, pat lastiği koyalım. Sizlerin görmesi için pat lastik sonrası da nasıl olduğunu da görmüş olalım. Şimdi ben hep ön yüzden ters örgü ördüğüm için örneğimizin Lastiğimin ön yüzü burası. Bakın ön yüzü şöyle şu kısımda olacak. Arka yüzü bu kısım örneğimizin. Ön yüzü bu kısım. Örneğimiz nerede kuruluyor? Arkada kuruluyor. Ben şimdi arka sıraya geldim. Burada hemen bir 6-7 tane pat lastiği koyacağım. 3, 4, 5, 6, 7 tane pat lastiğimin ilmeklerini ördüm. Ben haroşalarımı ön yüzden ters örgü olarak ördüğüm için ters örgü olarak 7 tane pat lastiğimi ördüm. İlk ilmeğimi yine ön yüze düz düşecek şekilde yine ters örgü olarak ördüm. Yani 8. ters örgümü de örmüş oldum ben. Şimdi örneğimi kuruyorum. İlk ilmeğimi şuradan almıyorum da, bakın buradan almıyorum. Bir alttan alıyorum. Arka yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi ters örgü ördük. İkinci ilmeğimizi düz örgü öreceğiz. Ama bu şekilde düz örgü olarak değil, bir alttan örüyoruz. İpimi öne alıyorum. Bir tane ters örgü örüyorum. İpimi arkaya aldım. Düz örgü öreceğim ama buradan değil, bir alttan öreceğim. İpim önde, bir ters örgü. İpim arkada, bir düz örgüyü alttan örüyorum. İpim önde, bir ters örgü, ipim arkada, bir düz örgüyü bir alttan alıyorum. İpim önde, bir ters, bir düzümü alttan alıyorum. Bir ters, bir düzümü alttan alıyorum. İpim önde, bir tane ters ördüm. İpim arkada, düzümü alttan alıyorum. Bir ters, ipimiz arkada, düzümüzü bakalım şöyle alttan arıyoruz. Örneğimiz 3 sıra düz örnek dediğimiz örneği öreceğiz. 4. sırada bu işlem kuruluyor ve örneğimiz oluşmuş oluyor. Bir ters, bir düzümü buradan almıyorum. Bakın hemen altından alıyorum.
Bir ters, buradan almıyorum düzümü, bir alttan alıyorum. Şuradan alıyorum. Bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum. Sıra sonuna yaklaşmaktayım. Bir düzümü ördüm, bir tersimi ördüm, bir düzümü yine bir alttaki ilmekten aldım. Ben yırtmaç kısmına da lastiği göstermek istiyorum. Mesela 2, 4, 6, 7 tane. 7 tane ben bunun örnek olduğu için 6 tanesini pat lastiğime bırakacağım. Hep sonlarda bir tane ön yüze düz ilmeğimiz düşsün dedik ya. Onun için arka yüzde bir ters ilmekte bitirmek zorundayız. Bir ters ilmekte bitirdim şu anda örneğimi ve ben 2, 4, 6 tane bu yırtmaç lastiğini bıraktım. Onları da ön yüzden ters ördüğüm için ben ters örgü olarak örüyorum. Son ilmeğimi de şu şekilde alıyorum. Ön yüzdeyiz. Örneğimizin ilk kurulumunu yaptık. İlk ilmeğimi boş alarak şimdi yırtmaç kısmı burası. Yırtmacımdaki 6 tane ters örgümü örüyorum. 2, 4, 5 ve 6. Şimdi bütün ilmeklerimi düz örgü dediğim örgümü örüyorum. Bu şekilde düz örgü örüyorum. Sıra sonuna kadar düz örgü öreceğim. Pat lastiğime geldiğimde pat lastiğimi ters örgü öreceğim. Çünkü ben hep haroşalarımı ön yüzden örüyorum. Eğer sizler haroşalarınızı arka yüzden örüyorsanız bu sırayı bu şekilde hep düz örgü olarak tamamlayacaksınız. Şimdi ilmek sayısı 1 ya da eksik, hani söylediğim sayılardan ben size 77 falan dedim. Eksik ya da fazla gelebilir. Şuraları düz ayarlamaya çalışın. Arada bir tane hemen lastiğin dibinden ilmek artarak bunu eşitleyebilirsiniz arkadaşlar. İlmeğiniz eksik başlamış olabilirsiniz, fazla başlamış olabilirsiniz. Ben şimdi başladığım sayıları da not etmemişim. Haliyle bir yelek de 20 günde bitiyor. Ben hemen önleri arkaları başlıyorum. Yeleğimi sonrasında ilerletiyorum. Onun için siz 77 olmadı, 78 olması gerekiyordu falan. Eğer ilmeğiniz eksik geliyorsa şuralarda lastik dibinde bir ya da iki ilmek artıbilirsiniz. Ya da fazla geldi ilmeğiniz, hemen orada bir tane ilmeğinizi kesme yapın. Hiç belli olmayacaktır.
Bütün ilmeklerimizi düz örerek ilerliyorduk bu kısımda pat lastiğime kadar. Pat lastiğime geldiğimde, evet, pat lastiğime geldiğimde ben örgülerimi ters örgü olarak ilerliyorum. Yine ters örgü olarak pat lastiğimi yapıyorum. İlk ilmeğimi boş aldım. Pat lastiğim de benim ters örgü. Hep ön yüzden ördüğüm için ve bu sırada düz örgüm ön yüze düz örgü düşsün diye ters örgü örmem gerekiyor. Bütün ilmeklerim sıra sonuna kadar ters örgü olarak ilerleyecek. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters örgü olarak sıra sonuna kadar ilerleyelim. Ön yüzdeyim, yine ilk ilmeğimi boş aldım. Burası yırtmaç kısmım. Yırtmaç kısmımın haroşo ilmeklerini örüyorum. Evet. Hemen ne dedik? Bu sırada da bütün ilmeklerimizi yine hiçbir işlem yapmadan düz ilmek olarak öreceğiz. Yani üçüncü kez boş gitmiş olduk. Örneğimizi arka yüzde kurduk. Ön yüzden bir sıra düz örgü ördük. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördük. Ön yüzden yine düz örgü olarak örnek kısmımızda düz örgü olarak böyle sıra sonuna kadar ilerleyeceğiz. Sadece pat lastiğimize geldiğimizde ben ön yüzden ördüğüm için pat lastik kısmına ters örgü uygulayacağım. Bu şekilde üçüncü sıramızı da tamamlayalım. 3 sıramızı tamamladık. Şimdi pat lastiğimizi örüyoruz. Ters örgü olarak pat lastiğimi örüyorum. 6, 7 tane pat lastiğimi ördük. Şimdi bakın buradan mutlaka arada kontrol edelim. Örneklerimizde kayma olmasın. Bakın hemen bir düzle başladığım ilmeğim sıra 10'da bir düzle başladım. İpim bir düz dediğim ön yüze düz düşüyor. Arka yüzde yine ters olarak ördüm. Şimdi düz ilmek öreceğim. Bunu almıyorum da bir alttan alıyorum. İpim önde, bir tane ters örüyorum. Örneğimizin arka yüzündeyiz. İpimi arkaya attım. Buradan almıyorum, düz örgümü buradan alıyorum. İpim önde, bir tane ters. İpim arkada, bir düzümü alttan alıyorum.
Bir tane ters, bir düzümü alttan alıyorum. Bir tane ters, bir düzümü alttan alıyorum. Bir tane ters, bir düzümü alttan alıyorum. Bir tane ters, bir düzümü alttan alıyorum. Örneğimizin sadece bu kısımda teferruat var. Diğer kısımları ön yüzeye düz düşen 3 sıra giden örneğimiz var. Şu şekilde alttan düz örgü örüyorum. Bir tane ters örüyorum. Şuradan alarak bir düz örgü örüyorum. Bir tane ters örgü örüyorum. Bir düz örgü örüyorum. Bir tane ters örgü örüyorum. Bir tane ters. Bir düz, bir ters. Bir alttan düz ilmek örüyoruz. Bir tane ters ilmek. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım yine. Son, bakın şuradaki düz ilmeğim arka yüzde ters ilmek olarak örüldü ve yırtmaç için olan lastik kısmımın ters örgülerini örüyorum. Son ilmeğimizi de bu şekilde aldım. Örneğimiz çıkmaya başladı. Şimdi yine ilmeğimi boş alarak, burası yırtmaç kısmındaki lastiğim, haroşa olarak ters örgü örüyorum. Bakın hemen dibinde düz ilmekle başlayan ve bütün ilmeklerim düz ilerleyerek gidiyoruz. Düz olarak ilerliyoruz. 3 sıra ön yüze düz düşecek örneğimizi öreceğiz. Bu yönde düz örnek, arka yüzde ters öreceğiz. Ön yüzden bir kez daha düz gittikten sonra yine örneğimizi kuracağız. Ben şimdi örneği kurduktan sonraki ilk düz örgülerimi tamamlayacağım. Patlastiklerimi de öreceğim. Arka yüzde görüşelim.
Arka yüzdeyim. Burada pat lastiğim var. Ben ters örgüyle ördüğüm için iki yönden de ters örgüyle pat lastiğimi örüyorum ve diğer ilmeklerim de ters örgü. Onun için bu sıramda ben sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örgü olarak ilerleyeceğim. Bu şekilde ters örgü olarak şöyle biraz da yavaş yapalım. Bazen çok hızlı gidiyorum diye yazanlar var. Şu şekilde ters örgü olarak bu sıramı da sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Ön yüzde görüşelim. Ön yüzdeyim yine. Kenar lastiğimi ters örgü olarak ördüm. Örneğime geldiğimde örneğinde ön yüzündeyiz ve düz örgü olarak bu sırayı da düz örgü olarak ilerliyorum. Ama kenardaki lastiklerimin örgüsünü ön yüzden ters örgü ördüğüm için onları ters örgü yapıyorum. Örneğimi düz örgü olarak ilerleyeceğim. Sıra sonunda da lastiğimi ters örgü olarak yapacağım. Lastiğime kadar düz örgümü ördüm ve lastiğimi ters örgü olarak örüyorum. Ve son ilmeğimi de bu şekilde alıyorum. Şimdi arka yüzde örneğimizi tekrar kuracağız. İlmeğimizi boşalarak lastiğimizi yaptık. Evet, lastiğimizi ördük. Şimdi örnekli kısma geldik. Bakın hemen lastiğimizin dibinde bir tane düz ilmeğimiz var. Onu bu yönde ters olarak ördük. Buna çok dikkat ediyoruz. Örneğimiz kaymasın diye. Bir tersimi ördüm. Bir düzümü bir alttan alarak ördüm. Bir tersimi ördüm. Bir düzümü alttan alarak ördüm. Bir ters, bir düz alttan, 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 bir ters, bir düz, bir alttan, bir ters, Bir düzü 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 bir alttan, bir ters, bir düzümüzü bir alttan. Bu sırayı da bu şekilde yine tamamlayalım. Ön yüzdeyim. Kenardaki lastiğimi ters örgü olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. 3 sırada bir kurulan, arka yüzden kurulan bir örnek, fare dişi dediğimiz örnek. Gördüğünüz gibi çok kolaylıkla yapılan örnek. Hem çocuk kıyafetlerinize, yelek hırkalara, hem yetişkin yelek hırkalarına, süveterlere çok yakışabilen ajursuz, sade, çıtı pıtı bir örnek. Bu şekilde tamamlayalım. Örneğimizi 3 kez örerek nasıl olduğunu gördük. Bakın bu şekilde. Çok zevkle yapılan, kolaylıkla ilerleyen çıtı pıtı güzel bir örnek. Örneğimizin kurulumu bu kadar. Ben şimdi size burada bir detay geçmek istiyorum. Yaka kestiğimiz kısımda dönme yaptığımızı söylemiştik. Ne yaptık? Yaka lastiğimiz kasmasın diye orada iki kez lastiği örerek sonra beden kısmına geçiyoruz. O dönme işleminde şurada bir göz yuva oluşmasın diye nasıl yaptığımı size burada göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi boş aldım, lastiğimi örüyorum. Lastiğimi ördüm. Şimdi burada dönme kısmını lastiğin son ilmeğinde de yapabilirsiniz. Örneğin ilmeğinde de yapabilirsiniz. Her iki türlü de olur. Şimdi ben size lastiğin ilmeğinde yapayım. Son lastiğimin ilmeğini örmedim. Lastiğimin son ilmeği bu. Onu şu şekilde boşalıyorum. İpimi etrafından dolandırıyorum ve lastiğime geri dönüyorum.
Örgümü çevirdim. Ön yüze geldim. Arka yüzdeydim, ön yüze. Şimdi burada da yine o ilmeğimi boş aldım. Bakın ilmeğim, ipimi buradan getirdim. Boş aldım ve yine lastiğimi örerek başa kadar ilerledim. Son ilmeğimi de şu şekilde aldım. Tekrar arka yüze geldim. İlmeğimi boş alarak lastiğimi örüyorum. Bu son boşaldığımız ilmeğimiz. Onu bu şekilde şişime aldım. Etrafından ilmek dolandırdık ya, ipimizi dolandırdık ya, bakın şu ipimizi. Bunu böyle şişime aldım. O ilmeğimi de kattım. Şimdi ikisini bir örüyorum. İlmeklerimi kaçırdım kameraya bakarken. Şimdi şu şekilde bakın. İkisini bir normal örüş şeklimde, yönümde ördüm. Ve tekrar ters örgü ördüğüm ilmeklerime devam ederek ilerliyorum. Yani ne yaptık? Burada lastik kısmımızı iki kez örmüş olduk. Şöyle de ön yüzden nasıl göründüğüne bakalım. Bakın şuradan bir dönüş yapmış olduk. Burada lastik iki kez örülmüş oldu. Ama burada bir göz oluşmadı. Delik oluşmadı burada. Bu şekilde yapalım dönmelerimizi. Dönme yapalım dediğimizde dönme uygulamamızın bu şekilde olduğunu görün. Yakada da göstereceğim nasıl yapıldığını. Bir bakalım yakamızda. Döndüğümüz yeri bulayım. Bakın. Şurada dönmüşüm. Bakın ki burası kesme ilmeğim. Düz ilmeğimin dibinde kesme yaptım. Bakın burada da dönme yapmışım. Şu V kısmı kasma yapmasın diye. Bakın şurada belli. Şu kısımda belli. Dönme kısımlarımız da bu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Sizler de bu video yardımcı olarak yeleği uygularsınız. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın, neşeyle kalın.